Evet, gelelim askerlik hikayelerine. Askerde yaşadığım Blackswan olayları. Şimdi nedir bu Blackswan, onu hatırlayalım önce. Blackswan siyah kuğu demek, bir finans tabiri. Hiç beklenmedik, hesaba katılmayacak olayların böyle ansızın yaşanmasına ve bunun piyasayı etkilemesini olumlu veya olumsuz Blackswan deniyor. Ve Blackswan kelimesi de Batılıların e, bir tabiri aslında. Bunlar zamanında sadece beyaz kuğu var zannediyorlar, Batıdalar. İşte siyah kuğu diye bir şey olamaz. Sonra işte bunlar dünyayı gezmeye başlıyorlar. İşte sömürgeler mömürgeler o faaliyetler esnasında. Avustralya'ya gidiyorlar. Bir bakıyorlar ki şey var, siyah kuğu var abi. Varmış yani. Öyle Blackswan hikayesi geliyor. Yerleşiyor şeye. Finans tabiri olarak. Şimdi başlayalım şeye, askerliğe. Ee, ben üniversiteyi bitirir bitirmez koştur koştur şeye gidiyorum. Askerliğe yazılıyorum. Ee, belki şey çıkar, yedek subaylık çıkar. Para biriktiririm. Piyasada kurcalarım onu diye. Sonrasında bana şey çıkıyor. Normal erlik çıkıyor. Tekrar tekrar bakıyorum sanki değişecekmiş gibi. İşte jandarma er bilmem ne. Bilecik'te şeyim var. Acemiliğim var. Gittim abi şeye, Bilecik'e. Güzel başladık. Girdik içeri. iki üç tane Ankaralı bebe buldum. Böyle tam frekanslarımın uyduğu çocuklar. Onlarla böyle şey olduk. Buddy olduk, kanki olduk. Başladı askerlik. İşte bir gün geçti. Böyle ne olduğunu anlamıyorsun falan. İkinci gün artık şey, e, nerelerden kaçabilirim onları çözmüşüm. Ulan kaçsam ne olacak yani, yine göte geleceğin en sonunda bir darlanmaya başladım. Ee, sonra bu hikayenin devamı için önemli olacak bir an. Gece işte üst ranzadaydım ben. Ranzada yatıyorum, kafamı çevirdim. Oraya böyle markerla şey yazmışlar. Küfürlü olacak, kusura bakmayın. Sabaha kadar sikebilirler ama zamanı durduramazlar yazıyor. Güzel laf, at cebe. Bu bir şeydir. Acemi tesellisidir. Yani ne kadar zor geçse de e, olsa da zaman geçecek. Sayılı gün geçecek. Tamam, çok güzel. Abi üçüncü gün, dördüncü gün izmarit topluyoruz, yürüyoruz. İzmarit topluyoruz, yürüyoruz. Yani dedim şey böyle gitmez askerlik. Sonra şeyi zorlamaya başladım. Şimdi benim bir tarafım e, müzisyen. Müziğe bir yeteneğim var. Askerde böyle bando mando bir şey bir yırtabilir miyim müzikle falan derdindeyim. Bir tane komutan buldum. Dedim komutanım böyle böyle. Komutan şey dedi.
E, meslekçi seçimleri olur dedi bir süre sonra. E, onu takip et dedi. Orada belki e, ararlar müzisyen diye. Tamam, meslekçi seçimleri de şu. İşte ordu bir listeyle geliyor işte. Fayansçı, duvarcı, döşemeci, aşçı, şucu. Aha yine köpek. Şucu bucu. Ee, ordunun ihtiyacı olan meslekleri direkt erlerden e, temin ederek işi kolaylaştırıyorlar falan filan. Neyse şey kaçırmıyorum. İçtima hiçbir şekilde kaçırmıyorum. Yani full fokus dinliyorum. E, okunacak mı şey diye. Bir gün geldi abi şey, meslekçi listesi. Başladı okumaya, aşçısı, şu şu bu su böyle şeylere geldi. Sazcı, davulcu, e, solist, solist koş. Komutanım böyle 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 böyle. Tamam. E, şarkı söylüyorum. Biraz da piyano çalıyorum. Olayım o. İşte gittim iki üç gün sonra şey, seçme masaları oluyor. Oraya gidiyorsun. Komutana okudum bir şarkı. Yine bir Gülnihal atatat. Ee, yazdı bir şeyler. Şeyi bekliyoruz artık. Ee, acemiliğin en heyecanlı dönemi. İşte nereye çıkacak ustalığımız? İşte aradan geçti bir hafta, iki hafta. Ve şey de bu arada Bilecik'te çoğunlukla doğuya gönderen bir yer jandarmada. Hatta eskiden çok daha şeymiş, sıkıymış, timim eğitirlermiş, öyle gönderirlermiş. Yani Bilecik'teysen muhtemelen doğudasın. Bilecik öyle bir yer. Sonra bir gece, işte bir gece diyorum, akşama doğru bir dağın tepesinde güneş batıyor. Çömmüşüz, oturuyoruz. Birden şey geldi, haberci geldi, elinde kağıt, şeyler açıklanmış. Yerler açıklanmış. Açıklanıyor yerler, işte Ali Veli Beytüşşebap, Ahmet Mehmet Van, işte yok besler, dereler, cartlar, curtlar, duyan yıkılıyor, duyan yıkılıyor. Sıra bana geldi. Kerem bilmem ne, güvercinlik dedim. Lan güvercinlik ne diyorum falan. Yandaki An- Ankaralı bebe direkt kardeş yırttın la dedi. <laughs> Nere diyorum oğlum, nere? Şeyin Şaşmaz'ın yanı diyor. Şaşmaz dediği Ankara'daki otosanayinin yanı. Ankara'dayım, güvercinlikteyim, güzel. Ve e, artık şey sanıyorum gideceğim oraya, işte solist olacağım, bütün gün müzik çalışacağız falan filan. Öyle bir yer. Şimdi şeyi anlatayım. Güvercinlik dediğim yer e, Jandarma Lojistik Komutanlığı. Bu İstanbul yolunda. E, Ankaralılar bilir o peş peşe yan yana olan zırhlı birlikler şunlar falan. Onların biri de şey, jandarmanın lojistik komutanlığı ve hayvan gibi bir yer. İçeride işte eğitim yerleri, yok havacılık pistleri, sosyal tesisler, şeyler, lojmanlar, şunlar bunlar. Ne gerçekten bir galaksi orası. İçeride şeyler de var, paşalar da var. Orası öyle bir yer. Yani or- orası Günde elli tane albay gördüğüm bir yer. Öyle diyeyim size. Ee, ve ben oranın şey kısmındayım. Sosyal tesis kısmına çekmişler bizi. Neyse gittik şeye, Ankara'ya. Ankara'dayım. İşte başka müzisyen kim var? İşte bebelerle tanıştım. Birisi şey, Chucky, Roman. Ee, adam davulcu. Öteki de Şahin diye bir arkadaş. O da sazcı. Ee, ulan ben Türk sanat müziği söylerim falan diyorum. Bizim janralar hiçbir şekilde uymuyor. Sonra işte Ankara'nın ilk gecesi bizim bölüğümüzün başında bizi bizi yöneten albay ve yarbay var. İşte onların odasına gittik. O sizi bir tanıyor, ölçüyor, tartıyor işte oturup kalkmanı. Ona göre bir görev yazıyor. Yani müzisyen olarak gidip başka bir şey de yapabilirsin orada. Bir kesinliği yok yani. Seni gider postası olarak alır mesela. Neyse konuştuk albayla, yarbayla, şu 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 bu. İki gün sonra belli oldu biz şeyin e, güvercinlikteki sosyal tesislerin restoran kısmında olacağız. Orası da büyük bir tesis. Gün içinde komutanlar gelir, yemek yerler mesaileri içinde. Akşam da restorana döner. Balık restoranı gibi işte sipariş alınır, aileler gelir gider falan, öyle bir yer. Neyse tamam, e, şeyin de güvercinliğin de kıyak yerindeyim. Adım adım gidiyorum şeye doğru. Müzisyen olacağım, jandarma az solist. Sonra gittik konuştuk falan. Şimdi şey diye bir olay yokmuş. Müzisyen diye gidiyorsan orada sadece müzikle uğraşacaksın diye bir olay yokmuş. Bunu nasıl anladık? Gider gitmez bize bir bulaşık kitlediler. İki saat foşur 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 orada bir merhaba oldu. Olan şey şu, e, gidiyorsun gündüz orada garsonluk yapıyorsun ya da işte başka çeşit görevler. Hafta sonu etkinlik olursa iki haftada bir vesaire müzisyenliğini yapıyorsun. Olay buymuş. Neyse abi şey de yattı, müzik işi de yattı, olmayacak. Beni verdiler şeye, garsonluğa. Garsonluğu da çok iyi yaparım. Ee, çok yaptım öğrenciyken. Ee, de abi şeyler kıl, bir devrecilik var, üst devre kıl. Bir iş kitlemeye çalışıyor. Ben o işten kaçıyorum, yırtıyorum bir şekilde. Bunu yaptıkça daha da kıl oluyor. İyice böyle kıl bir herif oldum şeylerin gözünde. Üst devrenin gözünde. Ee, zaten kılım, daha da kıl oldum. İşte böyle okumuş büyük şehirli çocuk şeyindeyim. Onların gözünde. Abi şey geçmeyecek böyle. Günler geçmeyecek. Ee, başka görevler de var orada yapılabilecek. İşte muhasebeci, efendime söyleyeyim, karavanacı, barcı, şucu, bucu. Ee, şeyi bekliyoruz. Üst devreler elensin, biz o şeylere geçelim. Görevlere geçelim.
Sonra bir tane eleman var şeyde. Bizim çalıştığımız yerde. Eleman böyle sürekli şeyde, sürekli rahat. Dışarıda bir sigara içiyor, bir şey yapıyor ve hiçbir şey yaptığını görmedim adamın. Dedim sen ne yapıyorsun? Senin şeyin ne? Görevin ne? Dedi ben şeyim, rezervasyoncuyum. Ne yapıyorsun dedim, ne yapıyorsunuz? İşte odam var dedi. Akşamki gelecek rezervasyonları ayarlıyorum. Excel tablosu bilmem ne. Şu bu. İyiymiş. Abi ben kafayı taktım şeye. Rezervasyonculuğa. Bu kıl er olma durumundan dolayı da böyle izole olmak istiyorum. Bana bir tane oda çözelim. Ben orada işimi yapayım, takılayım, açar kitap kitap da okurum, bir şeyler yaparım. Günler geçiyor. İşte ben garsonluk görevinden yırttım. Böyle bir zorla şeye soktum kendimi. Bir kafede, kafeyi yöneten, barcı deniyordu da bar değil orası. İşte kafeyi yönetiyorsun, çay kahve veriyorsun, şu bu. Oradayım, oradayken bana bir tane üst devre e, kıllığına işte benim alanıma bir çöp möp bırakıyor. Ben de delleniyorum onu oradan alacağım diye. E, bağırış çağırış derken lavuk geçiriyor bana bir tane. Ben de dayağı yiyor muyum abi? Hem kılsın <laughs> hem de dayak yemişsin, artistik yapmışsın üstüne. Böyle kalkamadan ortada millet araya giriyor. Yalan oluyor falan ama çocuğun şeyini ağzına sıçacağım. Çok pis ağzına sıçacağım. Çünkü askerlikte e, en acı şey askerliğin uzaması. E, kavgayı sen başlatmışsın, senin ağzına sıçacağım. Gittim komutanın yanına. Komutanım dedim böyle böyle böyle. Benim yerimde şunu yaptı, ben şöyle söyledim. E, işte çözün mözün dedi komutan. Komutanım dedim ben şikayetçi olmak istiyorum. Askeriyede de komutanlar, yani askeriyede kol kırılır, yen içinde kalır. Bu böyledir. Ee, üst tarafa taşımak istemezler komutanlar. Çözmek isterler orada. Ve ben inatçıyım, sıçacağım şeyin çocuğun ağzına. Komutana şey dedim. Şimdi Cimer'le birlikte olay değişti. Millet Cimer'e şikayet ediyor. Tak direkt en üst mertebe olaya müdahale ediliyor, ediyorlar. Sonra komutanlar da sana müdahale ediyor. Orası ayrı. Komutanım dedim ben gerekirse şey yapacağım. Cimer'e yazacağım dedim. Hani bu şeysiz kalamaz. Karşılıksız kalamaz. Şu bu komutan şey dedi. Eğer öyle bir şey yaparsan hani gidebilirsin tabii ki dedi. Üst yarbay albaya da söyleyebilirsin. Ama öyle bir şey yaparsan dedi ikinizi de buradan gönderirim. Orası da şeyin en ballı yeri. Ee, güvercinliğin en ballı yeri. Yani orayı kaybetmek istemiyorum. Sonra işte çocukla konuşturdu. Çocuk çıktı. Hani fırsat bu fırsat böyle. Komutana şey dedim. Komutanım konuşabilir miyiz dedim özel olarak. Tabii dedi. Komutanım böyle böyle geldiğimden beri şunları bunları yapmanın peşindeler falan filan. Ee, ben bilmiyor muyum kavga etmeyi, biz saksıda mı yetiştik şu bu. Ee, sonra şey dedim, işledim orada. Ya komutanım bana bir kağıt kalem işi verin dedim. Bütün gün yapayım dedim. En güzelini yapayım falan filan. Durdu durdu durdu. Seni rezervasyona veriyorum dedi. Laks.
Direkt üst devrenle konuş, seni eğitmeye başlasın. Sıradaki rezervasyoncu sensin. O işte tamam abi. Şimdi kimisi diyor ulan yavşak kıyak askerlik yaptın diye de oraya gelene kadar yani ne entrikalar, politikalar yaptığımı ben biliyorum. Sonrasında benim rezervasyon odasındaki sürecim başladı. Artık odam var. Ee, arada bir kitlenen işler oluyor ama genel olarak odamdayım, sakinim. Bana ait bir yer var. Ee, şimdi işin civcivli noktasına geleceğim. Ee, Blackswan olayı asıl burada başlıyor. Şimdi şeyi anlatayım. Odayı anlatayım. O da böyle dikdörtgen bir oda. Yan tarafı cam mekan, böyle dükkan gibi bir giriş katında. Ama kapısı karşıdan açılıyor. Ve şey de askeriyede hep size tahsis edilen bir yer varsa, sizin sorumlu olduğunuz bir yer, orayı temiz tutmanız gerekir. Tamamen temiz tutmanız gerekir. Tamam, odam temiz, güzel. O dediğim yanımdaki cam duvara dayalı bir masa var. Bir gün bir su şişesi böyle fırladı, o masayla camın arasına girdi ve yerde duruyor. Şimdi masa ağır, masanın üstünde bilgisayar var, kablolar var, bilmem neler var, şu bu. Ve karşıdan bakıldığında da gözükmüyor o şişenin yerde durduğu. Sadece benim yerimde oturan gözüküyor. Ve böyle şeytani bir mutluluk yaşıyordum ben o şişeyle. Komutan şeyi kontrol ediyor, odayı kontrol ediyor, temiz. Ama biliyorum orada şişe var. Ve üç ay biz o şeyle bakıştık. Şişeyle bakıştık. O benim arkadaşım oldu ve şey diyorum. Ben bu şişeyi buradan almayacağım. Tamam. Ee, şimdi biraz daha detay vermem lazım bazı şeylerin. Odamda nasıl takılıyordum? Ee, işte birileri dalardı şeye. Genelde telefon gelirdi, rezervasyon olurdu. Bazen de odaya birileri girerdi. Ee, üniformalıysa direkt kalkardım ayağa. Emredin komutanım. Üniformalı değilse tipine bakardım. Şeyin. Ee, adamın harbi böyle komutan gibiyse direkt kalkardım emredin komutanım diye. Çünkü öyle yapmayınca bu sefer uzman çavuşun kayınçosu da geliyor. Artistlik yapıyor sana evlat mevlat. Ona da komutanım çekiyorsun. O benim hoşuma gitmiyordu. Sonra efendim, şimdi şeylerden bahsedeyim. İçeride çokça paşa var. Ve tu tüm, tüm general bizim başımızda. Bu adam jandarma lojistik komutanı. Ve e, bu adamlar böyle üniformayla gezdiğinde, mahiyetiyle gezdiğinde e, o bölgede zaman durur. Yani yavaşlar. Öyle adamlar ve çok e, şeylerini bilmiyorum. Çok yakınlaşmadım, yüz göz olmadım. E, tiplerini hatırlamıyorum.
Ee, bazen de bu paşalarımız işte hafta sonu yemek yerler, kahvaltı yaparlar falan. Öyle bir yerin içindeyiz. Odamı anlattım, odamdaki durumu anlattım. Üç aydır bakıştığım, canım ciğerim, atmayacağım dediğim ve kimsenin göremediği bir şişe var. Masanın solunda boş su şişesi. Günlerden bir gün abi artık şey yaklaşmış, şafak bitmeye yaklaşmış, iyice gevşemişim. İşte oturuyorum, telefonla bir şeyler kurcalıyorum. Kapıyı biri açtı. Böyle acele etmedim, telefonu kapattım, cebime koydum. Baktım sivil, e, tipine baktım, harbi komutan. Kalk dedim, emredin komutanım. Yandaki şeyi al evladım dedi. Abi direkt salağa yattım. Neden salağa yattım? Direkt gidip alsam adam o şişenin orada olduğumu bildiğimi bilecek. Anlamadım komutanım dedim. Yanda şişe var, al evladım dedi. Ulan kim bu? <laughs> Harbi yani konuşma, duruş, muruş her şeyi şey komutan. Masanın etrafını dolandım. Kapı hafif aralık. Abi o adamın arkasında benden bizden sorumlu yarbay esas duruşta duruyor. Ha siktir dedim, bu şey paşa. <laughs> O şeyle, o korkuyla böyle Seyit Onbaşı gibi kalkmaz dediğim masa laks diye çekildi. Ben o su şişesini güzelce aldım ve çöpe attım. Verdim baş selamımı. Kapı kapandı. Ve bu hayat bana askerlikte bunu yaşattı. Almayacağım, almayacağım <laughs> dediğim şeyi, şişeyi. Adam dışarıda e, arkadaşlarıyla dururken camın dibine kadar inen bir stop, stor perde var. Böyle iki parmaklık mesafeden odada şişe olduğunu görüyor. Odanın içine giriyor. Ve ben bir e, paşanın emriyle <laughs> e, o şişeyi almak zorunda kalıyorum. Askerliğin bana yaşattığı, öğrettiği her an her şey olabilir, asla asla deme olaylarından biri budur. Nacizane benim için bir Blackswan olayıdır bu. İkinci hikayeye geleceğim. Ne diyorduk? Zamanı durduramazlar. Yani zamanı durduramazlar, aynen. Ara ara böyle günler geçmiyor abi. İşte üç ay kalmış. Sabah bir şey temizliyoruz Ankara'nın sisinde. Böyle birbirimizi görmüyoruz, bağırıyoruz. Zamanı durduramazlar, Çaki falan bilmem ne şu bu. Zaman da akıyor cidden. Günler ilerledi. Askerde şu vardır. Şafak sayma olayı vardır işte. Ve işte doksan günün kaldı diyelim. Sonra seksen bire iner. seksen birde plakalar başlar. Plaka dönemi. İşte atıyorum Düzcelisin, seksen bir sen plakanı gelmişsindir. Ben Bursalıyım, on altı benim plakam. Ve şeyi bekliyorum. Plakama düşeceğim günü bekliyorum.
Ee, ve şey bile var artık askerlerde, işte şafak sayar uygulamaları falan var. Böyle gün gün düşüyor, özlü sözler falan atıyor. Günümü bekliyorum. on altı geldi abi, çok güzel, iyiyiz. on beş oldu, on dört oldu. Bir haber geldi. Lux pandemi. Pandemiden dolayı yeni celp gelmeyecek. doksan dokuza dört B kral devre. Yeni celp gelmeyecek dendi. Ee, ve dediler ki bir sonraki karara kadar çıkacak olan bizler de çıkamayacağız. Ee, en az bir ay uzatılmıştır diye karar geldi. Abi o on dört olan şafak laks diye çıktı mı şeye? kırk dörde. Ya sinir korkunç bir dönemdi benim için. Korkunç bir dönemdi. Herkesin planı bozuldu. Çıkacağım diyorsun. O bir ay sana bir yıl gibi geliyor. Neyse çekeceğiz artık. Başa gelen çekilir. Günler sayıyor, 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 sayıyor. Tekrar indik abi şeylere. on beşlere. Ben yine plakamı saydım. on beşlerde falanız. on beş on dörtlerdeyiz yine. Ee, bir şey daha, bir karar daha geldi. Yazı. Ee, bu ay bitiminde çıkacağız. Çok güzel yaşasın. Ama dediler ki izin hakkı olanların izinleri sayılmayacak. Benim üç gün iznim vardı içeride. Abi şafak üç gün daha çıktı yukarı. Benim şafak yine on yedi. Ve bu hayat bana üç kere plakamı saydırdı. Zamanı durduramazlar dedik. Zamanı geriye sardılar. Ee, olmayacak şeyler oluyor. Bende de böyle olmuştu. Askerlik böyle geçmişti. Bittikten sonra diyorum iyi ki yaşamışım. Çok güzel şeyler kattım. Güzel bir deneyimdi. Ee, geçirirken zor ama bittikten sonra iyi ki diyorsunuz. Okuldan mezun olup kararsız kalmış insanlar varsa, kafası yerinde olmayan, depresyonda olan, inanın askerlik iyi geliyor. Sizi böyle daha kemik gibi yapıyor çıktığınızda. Benim yaşadıklarım da bunlardı. Askerlik bana biraz şeyi öğretti. Ee, her an her şey olabilir öğretti. Benden bu kadar. Ee, bu video canolar içindi. Ne anlatırsan anlat dinleyecek, dinleriz diyen kardeşlerim, abilerim, ablalarım içindi. Ee, benden bu kadar. Şeyim devam ediyor. Dolanma sürecim devam ediyor. Dediğim doğası güzel olan yere geldim. Ee, gidiyor bir şekilde, bakalım. Fırsat buldukça video atmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.